Kanalımdaki birçok insan bana soruyor. Hey Julian, WordPress mi kullanmalıyım yoksa Wix mi kullanmalıyım? Aradaki farkı anlamanızı ve sonunda sizin için doğru aracı seçmenizi sağlamak için bu hızlı videoyu kaydetmek istedim. E, tüm bağlantıları her zaman olduğu gibi açıklamanın altında bulacaksınız. Tıklamayı seçerseniz bana ve kanalıma yardım etmiş olursunuz. Bu yüzden çok teşekkür ederim. WordPress ve evet, hadi dalalım. İkisini de kullanıyorum. iki bin on beş yılında conversion gorilla nokta com'u kurdum ki bu arada aptalca bir alan adı ve sonra dört yıl önce Wix'le kendi kişisel markam olan julian weber nokta com'u başlattım. Elbette ayrıntılara girebilir ve her iki sistemin yeteneklerini karşılaştırabilirsiniz. Ancak dürüst olmak gerekirse sadece bir temel farkı anlamanız gerekiyor ve bu WordPress'in size vereceği baş ağrısıdır. Açıklamama izin verin. WordPress ile başlamak istediğinizde önce barındırma hizmetinize ihtiyacınız vardır ve tabii ki farklı hosting şirketleri arasından seçim yapmanız gerekir. Hostinger, Bluehost, SiteGator ve benzerleri var. Ve tüm bu sistemleri karşılaştırmak biraz kafa karıştırıcı çünkü siz sadece web sitenizi kurmak istiyorsunuz, değil mi? Kararınızı verdikten sonra ve diyelim ki Hostinger'ı seçtiniz, dediğim gibi açıklamadaki linki tavsiye ederim. O zaman sitenizi çalıştırmak için bir temaya ihtiyacınız var çünkü çalışacak bir şeye ihtiyacınız var. Astra ve Elementor, Ocean W P gibi birkaç farklı tasarım teması var. Temanızı seçtikten sonra da bir sayfa oluşturucuya ihtiyacınız var. Dürüst olmak gerekirse bu sayfa oluşturucuların bazıları kendi temalarıyla birlikte geliyor. Yani Elementor'un Hello'su var. Yani hangi sayfa oluşturucuyu seçmek istediğinizi seçmeniz gerekiyor. Elementor'u seçmenizi ve Hello temasıyla başlamanızı tavsiye ederim ancak bu sadece benim. YouTube'da aksini söyleyen milyonlarca farklı video bulacaksınız. Bunu yaptıktan sonra bir alan adınız olması gerekiyor. Adil olmak gerekirse yine bir hosting şirketi genellikle size bir alan adı da satar. Ancak alan adınızı başka bir sayfadan satın almayı da seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hostinginizi alırsınız ve ardından bu videodaki gibi içerik yönetim sisteminizi, WordPress'i sunucularınıza kurarsınız ve ardından alan adını bağlarsınız ve ardından sayfa oluşturucunuzu ve temanızı yüklersiniz ve ardından sitenizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Ama inanın bana bu noktaya geldiğinizde iki hafta geçmiş oluyor. Çünkü çok fazla farklı hosting şirketi, çok fazla alan adı şirketi, çok fazla farklı sayfa oluşturucu ve çok fazla farklı tema olduğu için çok kafa karıştırıcı. Bu yüzden başladığımda bir hafta sonra şöyle bir baktım. Tamam, bunu daha basit hale getirmek için ne yapabilirim? WordPress biraz hayal kırıklığına uğrattı çünkü çok daha karmaşık hale getirdi. Sonsuza kadar süren bir sürü eğitim izledim. Örneğin bu üç saat sürüyor, bu da üç saat sürüyor ve hatta WordPress üzerine sekiz saatlik bir kurs bile vardı. Her şeyi kurduktan sonraki işimiz bazı eklentileri yüklemekti. Çünkü her WordPress sitesinin düzgün çalışması için beş ila on farklı eklentiye ihtiyacı vardır. Yani S E O için bir eklenti var, Yoast S E O, yedeklemeleri çalıştırmak için bir eklenti var, görüntü optimizasyonu için bir eklenti var, güvenlik için bir eklenti var ve kelimenin tam anlamıyla her şey için bir eklenti var. Ve bu noktada tüm bu diğer şirketlere ihtiyacım varken neden WordPress'e ihtiyacım olduğunu merak ettim.
Ve bana ne kadar harika olduklarını ve bir sonraki premium paketi ayırtmam gerektiğini açıklayan çok sayıda e-posta, kayıt e-postası aldım ama yine de zorladım ve sitemi kurdum ve bugün hala yayında ve çalışıyor. Mutlu sayılırım ama hiç araştırmadım çünkü WordPress'i siktir ettim. Elbette WordPress'i seven pek çok insan var ama bunlar genellikle web tasarımcıları ve müşterileri için her gün web sitesi kuran kişiler. Çünkü WordPress size tasarım konusunda bir tür özgürlük tanıyor ama bu videoyu izlediğinize göre henüz yolun başında olduğunuzu söyleyebilirim. WordPress'i seçme hatasına düşmemenizi istiyorum çünkü bu sonsuza kadar sürecek çünkü çok fazla karar vermeniz gerekecek. Ama evet, dışarıdaki tüm web sitesi tasarımcıları, bu sistemi sevdiğinizi biliyorum ama Framer ve Webflow da var. Yani WordPress'ten daha yeni sistemler var ama siz yeni başlayanlar için hayatınızı olabildiğince kolaylaştırmak istiyorsunuz. Çünkü muhtemelen çevrimiçi bir iş yürütmek istiyorsunuz. Bu yüzden web sitelerini yönetme konusunda uzman olmak yerine buna odaklanmalısınız. Yani evet, WordPress oyunu sadece sunucularınızı satın almanız, WordPress'i yüklemeniz, bir alan satın almanız, bir sayfa oluşturucu ve bir tema yüklemeniz gerekiyor. Sonra beş ile on farklı eklentiniz oluyor ve eğer e-posta göndermek istiyorsanız MailChimp'e de ihtiyacınız var. Ve rezervasyon kabul etmek istiyorsanız şu anda sadece rezervasyon kabul etmek için bir araca da ihtiyacınız var ki bence on farklı şirketten gelmek zorunda değilsiniz çünkü Wix'iniz var. Ve Wix hepsi bir arada bir çözüm. Bana göre küçük ve orta ölçekli işletmeler ve benim gibi serbest meslek sahipleri için ideal bir çözüm. Çünkü tüm bunları size sağlayan tek bir şirketiniz var. Orada sunucularınız var. Wix'ten bir yıl boyunca ücretsiz alan adı alıyorsunuz. Web sitesi oluşturucularınız var ve sekiz yüzden fazla farklı şablonları var ve sizin için mükemmel olanı bulacaksınız. Size bunun sözünü veriyorum. Ve birçok insan hala WordPress'in ücretsiz olduğunu iddia ediyor ki öyle değil çünkü sunucular için ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da ayda beş ila on dolar olabiliyor. Ayrıca alan adı için de ödeme yapmanız gerekiyor. Ve bazı premium özellikler istiyorsanız sayfa oluşturucu ve eklentiler için de ödeme yapmanız gerekir ki bunlar bir noktada oldukça pahalı olabilir. Wix ayda on beş dolardan başlıyor, yani oldukça ucuz. Evet, iki bin on beşte WordPress siteleri çalıştıran bendim ve bugün Wix'te çalışıyorum. Ve evet, Wix'in sizin için yapabileceği pek çok şey var. S E O, hepsi bir arada, ücretsiz alan adı, otomatik olarak yedekleme, böylece güvenlikle ilgilenmenize bile gerek kalmıyor. Çünkü sadece bir şifre ve iki faktörlü kimlik doğrulama ile giriş yapabiliyorsunuz. Yani Wix ile öğrenmeniz gereken pek bir şey yok. Ve bu benim için her iki araç arasındaki temel farktı. Çünkü size söz veriyorum, eğer bugün Wix'e kaydolursanız, dediğim gibi bağlantıyı açıklamanın aşağısında bulacaksınız. Bir hafta sonu veya en geç hafta sonunda düzgün bir web siteniz olacak. Yani Wix ile web sitenizi oluşturmak için bir haftadan fazlasına ihtiyacınız yok, size söz veriyorum. Ama WordPress'i denerseniz size söz veriyorum, tüm sistemi kavramam iki ila dört ayımı aldı çünkü sunucuları kurarken oldukça teknik olabiliyor. Hangi aracı kullandığınıza bağlı olarak oldukça kolay da olabilir. Ancak eklentiler, temalar ve tüm bu şeyler hakkında çok şey öğrenmeniz gerekecek ki bu biraz kafa karıştırıcı. Sadece benimki gibi bir web sitesi istiyorsanız, örneğin bu benim web sitem ve sadece bazı düğmelere ve bazılarına ihtiyacım var.
Eğitimlerim için videolar ve evet, Wix'ten kendi tarafımda bir sohbet penceresi bile açabiliyorum. Wix üzerinden kendi web sitesi koçluğumu satabiliyorum ve kendi blogum var. Yani Wix ile hemen hemen her şeyi yapabilirsiniz. Elbette WordPress ile daha fazla çözümünüz olacak çünkü daha büyük bir ekosistem ve birden fazla çevrimiçi mağaza eklentisi var. Wix ile Wix'in çözümüne bağlı kalıyorsunuz ve onların online mağaza sistemini alıyorsunuz. Ama inanın bana, WordPress'te WooCommerce kullanmayı denedim ve zaman ayırmaya değmez. O zaman evet, ürünlerinizi çevrimiçi satmak için Wix kullanıyorum ve Wix ile pek çok şey yapabileceğiniz için e-posta pazarlaması da yapabilirsiniz. Wix ile teklifler ve faturalar gönderebilirsiniz ve tüm S E O şeylerini Wix ile yapabilirsiniz V B'ye. Dediğim gibi küçük ve orta ölçekli işletmeler için Wix'i seçin çünkü daha iyi bir sistem, kurması daha kolay. Profesyonel bir web tasarımcısı olmak istiyorsanız WordPress'e göz atabilirsiniz. Ancak bence çok berbat ve umarım bu karşılaştırmayı beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğendiğinizi belirtin ve evet, açıklamanın altındaki bağlantıları kullanmaktan çekinmeyin. Bu videoyu neden yaptığımı bile bilmiyorum çünkü yorumlarda bunun için benden nefret eden birçok insan olacağını düşünüyorum. Ancak sadece WordPress'i seçtiğim ve çevrimiçi işime çok çok yavaş başladığım yıl yaptığım hataları yapmanızı önlemek istedim. Evet, sadece Wix'i seçin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.